Yani tahmin edemeyeceğimiz kadar büyük olurdu yani.
Hizmete devam ediyoruz. Bir kadın doğum hizmeti var. Acil ve çocuk hizmeti. Onlara devam edeceğiz.
Tabii basınçla beraber zaten direkt buradan patlamayı verince şeyler, petekler ayrılıyor yerinden.
Bu su ne?
Su petek suyu. Petek patladığı için
Tamam.
Hoş geldiniz.
Ha.
Başhemşire Arzu.
Hoş, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun hocam.
Yok değil mi inşallah? Yani maddi hasarlar.
Yani maddi, bir tane maddi hasarlarımız var.
Tespit yapıyorlar.
Evet, yapıyorlar.
Evet.
Yan tarafta daha büyük hasarlarımız var. Yukarıda. Ha, geçmiş olsun.
Başkanım hoş geldiniz. Ayağına sağlık. Doktor Harun Hastane başhekimiyim.
Eyvallah. Geçmiş olsun.
Allah razı olsun başkanım.
Yok, hayır, herhangi bir sıkıntımız yok.
Bizim bu katta yeni doğan yoğun bakımımız var. on dokuz yataklı. Çok şükür bebeklerimizde bir sıkıntı yok. Hepsi küvezde elhamdülillah. Ee, bir de akşam olması bizim için şükür sebebi oldu.
Yani iyi oldu.
Gündüz olsaydı şu hasarlardan sonra bayağı bir yaralımız olurdu. Evet.
Emniyete beraber raporluyorlar. Bir sıkıntı olursa biz destek vereceğiz. Teşekkür ederiz.
Tamam başkanım.
Sağ olun.
Allah razı olsun başkanım. Ayağınıza sağlık.
Eksik olmayın. Ayaklarınıza sağlık.
Hayırlı bayramlar.
Saatlerinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin metro çalışmaları esnasında bir dinamit patlatma olayı ile ilgili bir olay. Bugün belli zamanlarda kontrollü şekilde dinamit patlaması taraftaki on üç tane binanın ciddi hasarları var. Onunla ilgili de tespitler yapılıyor. İnşallah can kaybı olmaması bizi memnun etti. İnşallah tedbirli şekilde bundan sonraki süreçte çalışmalar devam edecek. Efendim?